Gözümden sakındım seni ben ama en büyük zararı sana ben verdim. Gözümden sakındım seni ben ama en büyük zararı sana ben verdim. Vazgeçemem pranga vurdun aklıma, bir damla gözyaşın benim derdim. Vazgeçemem pranga vurdun aklıma, bir damla gözyaşın benim derdim. Gitme, gitme her adımın hançer bağrıma gitme. Gitme her bakışın zehir aşıma gitme. Gitme her adımın hançer bağrıma gitme. Gitme her bakışın zehir şu aşıma. Beni sensiz bırakıp da gitme aşkım. Yarım kalan aşklara bir yenisini daha ekleme. Beni sensiz bırakıp da gitme aşkım. Yarım kalan aşklara bir yenisini daha ekleme. Aşkına yenik yokluğunda aklım, sana uzanan kollara olmaz deme. Aşkına yenik yokluğunda aklım, sana uzanan kollara olmaz deme. Gitme, gitme bomboş evde dört duvar gitme. Gitme sensizlik etmez bahtiyar gitme. Gitme bomboş evde dört duvar gitme. Gitme sensizlik etmez bahtiyar.